Soğuk var. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Biz geldik, duramadık ama şöyle göstereyim.
Hava eksi bir derece arkadaşlar. Örüm yapmayacağım. Sadece tuğlaları şöyle kenara dağıtacağım.
Buz arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Doğayı yavaş öreceğim arkadaşlar.
Şıkır şıkır yerler buz. Ali kayıp da düşme mi?
Tamam, sen düşme sen.
Sen kendine bak de. Tosup dik diyorsun ha. Ana. Arkadaşlar köpeklere de yemekleri getirdim. Kovayla döktüm. İkisi yedi, ikisi sonradan geldi. Şeylerini mi şey yapıyorsun Ali?
Hı hı, kapakları var.
Tırtıklıyorsun.
Şöyle içini temizliyorum. Güzelce.
Şurayı sen mi tırtıkladıydın?
Yo, orası öyle. Tuğla kırılmış.
Tuğla mı kırık? Kenara arkadaşlar o taraf örecek de biraz. Dedi yer açacağım.
Yer açıyorum arkadaşlar.
Şu yanına da götür o zaman Ali.
Hı.
Edik de şu taraftan şu yanına götürelim, tamam mı?
He, o yandan onu hepsini dağıtayım böyle.
Güneş var ama arkadaşlar yerler şıkır şıkır buz tutmuş.
Soğuk.
Dün kar yağdı. Şöyle göstereyim. Karşı tepelerde arkadaşlar şöyle şu yanda görürse biliyor musunuz mu bilmiyorum. Bembeyaz kar. Ama şu tarafta şöyle Allah'ın işi şöyle göstereyim. Bir tane yok bu tarafta Ali.
Yok.
Şu tepede ecicik vali. Aha şimdi gördüm az. Karşı tepede var. He ecik karşı tepede var. Biraz dedi tuğla işim gidek Hatice dedi. Gidek dedi. Duramıyordu arkadaşlar dün. Akşam zor etti inan ki. Dün de geldi gitti ha. Duramadı.
Durulacak zaman mı? Çalışacak zaman Hatice.
Çalışacaktı ama iş yapılmaz ki. Yerler şıkır şıkır buz tutmuş. Nasıl öreceğim bu?
Sen diyorsun bahçe ör. Bahçe yap diyorsun bana.
Hortumda çektiği zaman hortuma bir şey olmaz ki ama.
Çekemezsin ki donda. Kırılır. Hortum kırılır. Şuradan çok bir şey alayım.
Neyi diyorsun? O yanına niye geri gittin?
He?
Çocuk de şu tarafa yığıyıp versene.
Şöyle açık bu yana açık. Hepsini az az dağıtacağım. Şurada bir duvar var ya şöyle.
He he.
Şöyle duvar öreceğim mi?
Çünkü duvar doğru ortaya da bölme değil mi?
Hı.
Ona göre kararlaştır.
Hadi güneş tarafına geçelim dedim. Ah ah aha kaydım.
İyi. Kaydın makine. Isını belki öğlene doğru da şimdi sabah soğuk. Ama şey örmeyelim. Donar. Dona çeker.
Değil mi?
Bakak bir şeye de ona göre.
Hani.
Dondu muyum bir şeye benzemez Ali. Hiçbir kimse öğren yok biliyor musun?
Kimse yok ki. Daha soğuk.
İşte soğuk hiçbir öğren yok. Laylonları nasıl parçalamış ha.
Rüzgar mı?
Ee,
Ne biçim esti rüzgar?
Acayip soğuk. Arkadaşlar insanoğlu evde oturuyor, sıkılıyor, boş durulmuyor.
Gidelim dedik biraz çalışalım.
Dedi gidelim Hatice dedi. Ben dedim ecik dedim şey yapak. İyi dedim o zaman dedim gidek biraz tuğla şey yapak.
Bize gelmiyordu arkadaşlar da.
Ecik ısınsın hava öğlene doğru gidek dedim. Ali sabah daha erken sekizde yedide getireceğiydi beni soğukta. El ayak tutmazdı ki ne. Çünkü neden diye arabaların üstü kırağı tutmuştu ya Ali.
Ya.
Buz, o, onu görüverdiydim de onun için. Camdan korkuyordu arkadaşlar. Baktım camı, camdan şeyleri kuruyorlar. Arabanın camlarını kuruyorlardı. Onun için Ali dedim ecik ısınıversin de dedim öyle gidek. Ali gene durur mu? Durmaz. Dün de geldi de yokladı gitti. Dün geldi baktı gitti. Şeylerin üstü açılmış mı diye baktı geldi. Çimentolar vardı herhalde ha. Kalekinden. Kalekinden çimen.
Soğukta dedim donmasın arkadaşlar.
İyi ettim.
Islanmasın yağmurda da.
Bir daha uğraşmayayım değil mi tırtıklayın Ali?
He.
İyi, iyi. Tek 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 tek. Şimdi yava ya arkadaşlar. İki duvarın ikisi kaldı. Sağlık olsun ha. Şey olmasın da ne derler Ali?
Zor olmaz. Şey olmaz.
Gücü olmasın da geçme olsun derler.
Aynen.
Onun hesabı arkadaşlar öyle oluversin. Hayırlısı olsun. Ali de bir kadem evveli yapayım diye uğraşıyor herhalde. Bayrama kadar dedi biraz şeyini bitireyim dediydi. Evde
Kabasını bitireyim dedim ama olmadı.
<laughs> ne derler Ali? Evdin. Şeyi yapabilirdin. Bak bugün mesela şu demir kapıyı kafanı ört diyorum, örtmüyorum.
Neyi?
Ondan sonra o süreceğim. Diyorum ki azıcık kafanı ört ört. Acı acı esiyor.
Çalışırken üşümüyorum, üşümüyorum.
Vallahi bilmiyorum da Ali. O sürüsün. Ama onu öyle çıktı.
Ortadan bölmek için diyorum.
Herhalde bence de. E benim elim, elimde eldiven var ya, estikçe ellerim sızladı. Arkadaşlar bilmiyorum görebiliyor musunuz mu? Vallahi ben arabanın içinde üşüdüm, dondum. Sen üşümedin mi bilmeyeyim. Ben arabada bile üşüdüm.
Gel bir şu köşeden dolan da bir bak ya.
Arkadaşlar şurayı eşim şurayı boşaltmış. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi. Şurayı şöyle örecek şu köşeyi. Şöylece abav Ali lan bu tuğlalar hep kırık lan.
Aynen. Olur o kadar ya. Pirke adı üstünde. Biraz taşırken şey taşımışlar.
Kulo şaf olmuş biliyor musun?
Olacak.
Şurayı da boşalttı arkadaşlar. Şurayı.
Şu, şu alanı şuraya kadar boşalttı. Şu ara var. Burayı işte yıkar.
Yok, öreceğim için de bu tarafı hemen açıyorum ki hem de tuğlalar yaklaştırıyorum.
Yok yok demek istiyorum ki burayı işte yıkarken şey yapsalardı sana emek olmazdı da.
Ha. Ya olmuyor işte, senin dediğin gibi olmuyor.
Dediğin gibi etmiyorlar. Değil mi? Bir sürü. Şuraya arkadaşlar şöyle bölme bölme. Allah razı olsun, eline sağlık. Örecek yerleri şu şekil. Şöyle şöyle. Oraya da epey kırık çıkmış. Burada da var kırık. Bayağı bir kırık. Şunlar arkadaşlar parça parça kırılmış. Bunları örecek hazırlığı. Ama neyse onda da vardır bir şey, bereket yağı Ali. Şu şekil. Ali duymuyor arkadaşlar, tıkır tıkır. Bunları hemen buralara koyuyor ki arkadaşlar. Mesela ortanın bölümünü oradan zaten şuradan şey yapacak arkadaşlar. Şuradan kesiliyor zaten şu tarafı değil mi?
Evet, o köşe örülmeyecek zaten.
O köşe örülmüyor ya.
Hı.
Şey nereye kadar gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Balkon şöyle olacak ama şuradan ağrı şöyle göstereyim. Şöyle. Oraya şimdi terazi olarak koydu da bilmiyorum balkon nereye gelecek, ne yapacak bilmiyorum. Balkon diyorum nereye kadar gelecek onu bilemiyorum.
Ya örüldükçe güzelleşecek. Acele et. Senin bir acelen var mı?
Onda da bir şey var. Ali onda da vardır bir şey, bereket yağıyor. Ah bak.
Evet, acelemiz yok.
Abo, benim eller sızladı, sen de orada.
Arkadaşlar bugün biraz soğuk.
Zehir gibi ama.
Evde de zaman geçmiyor. Hatice Hanım'la dedik gidelim. Hatice Hanım gelmiyordu da ben zordan getirdim arkadaşlar.
Ben gelmeyeceğim vallahi çünkü soğudu.
Tuğlaları dedim en azından dağıtayım.
Şu şekil.
Örerken Hatice Hanım'dan fazla yardım istemem. Çünkü Hatice Hanım biraz kızıyor çok yardım istedim mi.
Çünkü bunun ağır ya, gücüm yetmiyor doğru.
Ağır olduğu için gücü yetmiyor arkadaşlar.
Belim. Ufaklara şey yapıyorum da ona şey yapamıyorum. Değil mi?
Burada arkadaşlar yavaş yavaş, acelemiz de yok.
Elimden. Burnu ucu kıpkırmızı olmuş.
Ve olsun o kadar.
Hasta olun, hasta olursunuz.
Umarım videolarımızı beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bahçeye geldiydik. Görmüş olduğunuz gibi kar bayağı bir tıpı mı derler. Ali kar bastırdı.
Tipi tipi kar bastırdı.
Biz de eve gidiyoruz.
Yavaş yavaş hem seyrederek.
Şöyle havalıcana gidiyor arkadaşlar. Arabanın içinde. Şöyle maşallah, subhanallah, bereket. Üstünde bir de yarın böyle herhalde bir soğuğumuz var. Cumartesinden sonra açacak değil ama Rabbim bilir değil mi?
Evet.
Geldiydi Ali. Duramadı arkadaşlar, evde sıkıldı. Dün de
Arkadaşlar evde zaman geçmiyor.
Vakit dolduramıyor ama düşen kar eriyor. Bazı şuralara tutmuş. Bereket ya Ali.
Evet.
Arkadaşlar simsiyah. Zaten havanın karardığından biz bildiydik. Değil mi?
Biraz sonra da güneş doğar, belli olmaz.
Allah'ın işi bak bu yanına gelecek açtı Ali.
Ya.
Bu tarafa açtı görüyor musun? Ama tutuk bir hava var arkadaşlar. Şöyle görerseniz sanki kararmış da hava gelmiş. Bu yanda da kar azaldı, gördünüz mü?